Hastasıyız dede.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu aga şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plaka sıfır bir korkumuz dinle. Yazmak için yine yuttun bence. Hey torbacı bana versene borç. Olmaz ama valla malları peşin satıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz. Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz. Ben yazınca mı neşemiz yerinde. Siz ayrı tripte bense düşüşte. Halüs görüyorum ben bu sahnede. Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde. Kapı yutmayınca dönmüyor tekeri. Tribe sokma beni, sikerim beni. Gidin heyecan abinize selam söyleyin. Tahtını sikiyorum ben de böyleyim. Demiş Adana merkezin sözler çalıntı. Moruk kim kimden yaptı alıntı. O şişko menajerin ona söylüyorum. Diss atmadan önce adam gibi uyarıyorum. Sevenlerim bana şimdi desin eri. Ben o söze oluyorum sanki deli. Bize bulaşmayın, biz de vites atmayız geri. Bize diss atanlara tek rakı yok dayı, hani bize sigara.
Dostumu göremezsem,
Memurlar geliyor yat yere yat yat. Nezarete düştü al bir sigara yak. on dakika sonra baba ifaden alınacak. Sokakta yine siren sesleri. İlk başına tetikçi kaldır elleri. Kopmaya devam baba ayık bizleri. İtinayla yazıyoruz evet sizleri. Ders matematik baba kafam trilyon. Bana soru
Yazdıma ihtiyacınız var mı yardıma? Hatalı rhyme'lar, fatal rhyme'lar çatıl olur ha. Yatacaktır, yere bana banacaktır, kanacaktır, akacaktır, rüzgar gibi esecektir, geri gelecektir. Ceza etnik bir sentezdir, bela teknik bir arızadır, üç fazdır, kanadı kırıktır. Taktik kuşkunun oluşumudur, şu yaptığım rapteki uçurumdur. Bak beni gör hadi kamil ol, tepeden tırnağa sen hami ol. Rap'e göz kulak oldum sen de ol, hadi holokostu gören insan ol. Her gibi uç kartal gibi kon ve de sen köle ol ne de ben patron. Rhyme'larım can yakabilir ha pardon ya. Ey benim name microphone. Şimdi bu bana bir bakınız haydi. Muamelesi ikisi bilir asi. Ve de Muhammed Ali gibi gelir asi. Bana bak beni gör de öl vasi. Sesim hep duyulur tepeden bariton. Mekanım olabilir her anadon. Yanıma gidenin canına girecektir. Ey benim name microphone. Bana bak, yo kalbini aç sana tak. Yo muamele pak katarakt. Yo görünen köy bu dayak. Sözlerle gelen kendin Nostradamus sanına. Namus gerekir, ceza gibi bir kabus gerekir. Fanus gibi deliğinize şekilde muz sokulur. Bana bir bakınız sakınız underground'ı. Kafanızı sakınız yakınız aleve veriniz her yere holokostu görünüz. Gösteriniz işte bu hip hop gösterimiz. Yo Allah rap'in cezasını verdi. Mama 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 microphone show. Mama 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 microphone show. Mama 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 microphone show. Mama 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 Microphone show. Şimdi bana bir bakınız haydi. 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 Şimdi bana bir bakınız bakınız underground'ı kafanızı takınız haydi. Bana bir bakınız bakınız underground'ı kafanızı takınız siz haydi. Ma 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 microphone show. Ma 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 mi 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 ma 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 mi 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 microphone show, microphone show.